Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Facebook Web iki nokta sıfır döneminde kendine ciddi bir rakip bulamamıştı. Milyarlarca kullanıcıya belki de bu yüzden ulaştı. Ancak Web üç nokta sıfır ile bu durum değişecek gibi görünüyor. Metaverse'e dönüşüm için Facebook ismini bile değiştirdi, bu yöndeki vizyonunu tüm dünyaya açıkladı. Ancak daha şimdiden Reddit ve Polygon onlara rakip olmuş gibi görünüyor. Reddit kurucu ortağı ve Polygon, iki yüz milyon dolarlık Web üç nokta sıfır sosyal medya girişimi başlattı. Ohanian, hala Web üç nokta sıfırın ilk günlerindeyiz ve şu anda en belirgin fırsatlar oyun ve sosyal alanlarda, dedi. Cuma günü, Polygon ve Alexis Ohanian'ın risk sermayesi şirketi Seven Seven Six, sosyal medya ve Web üç nokta sıfırın kesiştiği noktada faaliyet gösteren iki yüz milyon dolarlık bir projeyi desteklediğini duyurdu. Girişim, Polygon'un altyapısı üzerine kurulu oyun uygulamaları ve sosyal medya platformlarına odaklanacak. Bir Ethereum ölçeklendirme çözümü olarak, Polygon kendi ekosistemini bu yıl ciddi anlamda büyüttü. Ağda üç bini aşkın merkezi olmayan uygulama bulunuyor. Bu ayın başlarında, Polygon, sıfır bilgi algoritması için altı yüz yirmi yedi milyon dolarlık bir bütçe ayırdı. Teknolojisini iyileştirmek ve ekosistemini genişletmek için ciddi yatırımlar yapan Polygon gelecekte adından daha fazla söz ettirebilir. Polygon'un kurucu ortağı Sandeep Nailwal şunları söyledi. Kullanıcılar değeri yaratır, ağı kontrol eder ve ödülleri toplar. Yeni model dünyamız üzerinde derin bir etkiye sahip olacak, dedi. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.